Marifetli Fikirlerden misket köfte tarifim var arkadaşlar. Bu güzel lezzeti sizlerin de tanımasını istedim, tatmasını istedim daha doğrusu. Buyurun tarifimize geçelim. İyi seyirler. Hayırlı günler arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlere bulgurlu patatesli misket köfte, köfte tarifim var. E, tarifle burada malzemelerimi göstereyim sizlere. Bir e, su bardağı iki yüz mililitreden biraz büyük ince bulgurum var. E, bir büyük patatesim var, pişirdim. Doğradım, kabuğunu soydum, doğradım, pişirdim. iki yemek kaşığı tepeleme unum var, baharatlarım var, bir tane de yumurtam var arkadaşlar. İlk etapta bulgurumuzu ıslatarak başlıyoruz videomuza. Bulgurumu döktüm. Bir su bardağı bulguruma bir su bardağı da su ilave ediyorum. Güzelce karıştırıp
Ben de yiyeceğim. Ben de çatal almadım. Yok. Yok.
ağzını kapatıyorum arkadaşlar, kabarması için. Evet arkadaşlar, bulgurumuz gayet güzel kabardı. on dakika beklettim. Şimdi içerisine öbür malzemelerimizi ekleyelim. Burada patatesimi ezdim. Bir büyük patates pişirmiştim. İçerisine ilave ediyorum. Burada baharatlarım var. Kimyon, karabiber, tuz, to-, pul biber, toz biber, kırmızı. Onları ilave ediyorum. iki yemek kaşığı unum var. Arkadaşlar kıvamına göre belki bir kaşık daha ilave edebiliriz. Ama kıvamını yoğururken belli olacak. Bir tane de yumurtamı ilave ediyorum. Güzelce yoğuruyorum. Yoğurma işlemini uzun süre yapmamız lazım. İyice özleşmesi lazım. Bütün malzemelerin. Patatesler, baharat, yumurta hepsini güzelce özleştirerek yoğuralım. Gerçekten çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Yapıp denemenizi tavsiye ederim. Ee, bir sefer yaparsanız eğer e, her hafta yapmanız gerekecek. Vazgeçemeyeceksiniz bu lezzetten de. Şimdi bir kaşık un serptim arkadaşlar. Şimdi misket büyüklüğünde parçalar koparıp Şu biraz büyük oldu gibi. Bu şekilde unlamış olduğumuz tepsimize köftelerimizi yapalım. Köftelerimizi yaptık. Şöyle sallayıp her tarafının unlanmasını sağlayalım arkadaşlar. Tenceremize şöyle derince bir tenceremize suyumuzu aldık, kaynadı. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı kadar yağ ilave ediyorum. Yapışmaması için köftelerimizin. Köftelerimizi ilave edelim. Kaynayan suyumuzun içerisine. Çok pişirmeye gerek yok arkadaşlar. Hemen köftelerimiz şöyle beş dakika suyun üzerine çıktığı zaman orası bir, bir püf noktadır. Köftelerimizi alalım. Çok pişerse dağılır. Şöyle yavaşça bir karıştıralım. Pişmeye bırakalım. Köftelerimiz piştiği zaman zaten suyun üzerine çıkacaktır. Evet arkadaşlar, köftelerimiz yukarıya çıkmaya başladılar. Bazen saate bakmadım ama beş altı dakika kadar bir süresi var. Hemen pişen köftelerimizi alalım. Arkadaşlar, e, videomu buraya kadar izlediyseniz eğer abone olup yorum yapıp beğen, beğenirseniz çok sevinirim. Bana destek olan bütün arkadaşlarıma desteklerimi ben de asla esirgemiyorum. yirmi dört saat içerisinde mutlaka geri dönüş yapıyorum. Birbirimize destek olursak birbirimizi büyütürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yarım çay bardağı sıvı yağımı döküyorum tencereme. Şöyle iki tane diş sarımsağım var. Onu ilave ediyorum. Şöyle margarin kullanıyorum. Ben tereyağı yokmuş arkadaşlar. Siz tereyağı kullanın. Bir kaşık da tereyağımı koydum. Margarini affedersiniz. Kavurmaya bıraktım. Şöyle yağım erisin. Salça ilave edeceğim içerisine.
Şöyle bir iki dakika kavrulsun sarımsaklarımız. Salçamızı ilave ediyorum. Biber salçası ve domates salçası bir kaşık tepeleme. Salçamızın kokusu çıkıncaya kadar kavuralım. Haşlamış olduğum köfteleri, haşlamış olduğum köftelerimin suyundan bir bardak ilave ediyorum.
Düşüyor, düşüyor.
Şimdi yavaşça haşlamış olduğumuz köftelerimizi suyumuzun içerisine bırakıyorum. Şöyle bir iki üç dakika salçasıyla, yağıyla özleşmesi için pişiriyoruz arkadaşlar. Zaten pişmiş köftelerimizi özleşmesi için yapıyoruz bu işlemi de. Bu şekilde pişiriyorum. Evet, misket köftelerimiz servise hazır hale geldi arkadaşlar. Servis tabağıma alıyorum.
Yerinde.
İsterseniz yoğurtla da tüketebilirsiniz. İkinci bir alternatif olarak. Yoğurtsuz da tüketebilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten harika bir lezzet. Denemenizi tavsiye ederim.
Oldu mu? Anne oldu mu?
Oldu kızım, yiyeceğiz.
Oley. Ne kokuyor ama.
Şöyle maydanoz serpiyoruz.
Ama ben aldığım şeymem ki.
Bu şekilde tüketiyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi yoğurtla da tüketebilirsiniz.
Bizim yapacağım.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Yeni videolarda görüşelim inşallah. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.